Bitcoin madenciliği nedir ve nasıl yapılır? Bitcoin madenciliği kripto para işlemlerine onay veren ve aynı zamanda kripto para üreten bir sistemdir. Bitcoin herhangi bir merkezi ya da hükümeti yok iken kağıt paranın ne zaman basılıp dağıtılacağı belli bir plan aşamasıyla yapılır. Bitcoin madenciliğinde ise madenciler matematik problemlerinin çözümünü yapabilmek için özel bir yazılım kullanmaktadır. Bitcoin madenciliği yapılırken özel bir yazılım kullanılır. İşlem altın aramaya benziyor olduğundan dolayı adına Bitcoin madenciliği denilmiştir. Bunun için sistem üzerinde ne kadar çok talep meydana gelirse ister istemez matematik problemi de zorlaşmaya başlar. Bitcoin madenciliğinde matematiğin zorlaşması demek üretimin artması demektir. Bu da ciddi bir enerji tüketimini ortaya çıkarır. Yapılan araştırmalara göre sadece bir Bitcoin üretimi için harcanan elektrik bir evin harcamış olduğu elektrik miktarına eşittir. Bitcoin madenciliği nedir? İşte yukarıdaki açıklamadan yola çıkarak Bitcoin'in üretilmesi madencilik olarak tanımlanmıştır. Yani finansal transferlerin sağlanması için yapılmış olan işlemlerin onaylanması yeni Bitcoin'lerin üretimini artırmaya yarayan bir yapıya sahiptir. Bitcoin madenciliğinde teknoloji blok zinciri yani blockchain şeklinde işler. Bu blok zincirindeki full node'ler sayesinde Genesis Bitcoin'den itibaren gerçekleştirilmekte olan tüm işlemler kayıt edilir ve daha sonrasında miner node'lerin anlık olarak çözmeye çalışmış oldukları problemlerle Bitcoin'in üretimi tamamlanmış olur. Miner ne demektir? Bitcoin madenciliği için basit bir anlatım yaparsak, bu zamanın altın arama işlemi gibidir. Yani siz işlemler esnasında ne kadar çok katkıda bulunursanız kazancınız da o kadar çok fazla olacaktır. Altın madenciliğinde de ne kadar çok çalışırsanız o kadar çok altın üretebilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Bitcoin madenciliğinde güçlü bilgisayarlara ihtiyaç olduğundan dolayı kullanılan makine ne kadar güçlü bir donanıma sahip olursa kazanç da o kadar çok fazla olacaktır. Bitcoin'in ilk çıktığı dönemlere baktığımızda o zaman bilgisayar işlemcileri ve de grafik kartları kullanılarak bu iş yapılmaya çalışılırdı, ancak günümüzde böyle bir şeyin olması söz konusu değildir. Veri madenciliği ne demek? Yüksek olan veriler arasından hedeflenmiş olan bilgiye ulaşılmasına bilgiyi kazanma yani veri madenciliği denilmektedir. Bu işlem bilgisayar programları kullanılarak gelecek verilerin tahmin edilmesi sağlanır. Bitcoin madenciliği nasıl yapılır? Bitcoin sisteminde yapılmış olan tüm para transfer işlemleri network'e bildirilir. Bu bildirim sonrasında Bitcoin üzerinde işlem yapan tüm cihazlar 1 MB olan bir blok zincir oluştururlar ve oluşturulan bu bloklar üzerindeki matematik işlemlerinin çözülmesi gerekir. Tüm bu işlemler esnasında ciddi bir şifreleme algoritması kullanılır ve dışarıdan hiçbir şekilde müdahale edilmez.